Şu anda ya. Basoncu nasıl kapatıyoruz la biz?
Kanka bilmiyorum da. Ya tek sıkıntısı benim bas konuş tuşta ya. Onu şey mouse atamıyor bunda.
Ya başka tuşa atadım.
Basınca ses geliyor ya.
Ayarla onu 4 3'e de. 3 4 3 oğlum seninki de.
Nereye gidelim? Siktir edin onu da nereye gidelim?
Bir dakika oyun başlıyor mu? 1920 1080 oynuyormuş bu. 60 Hz 60 Hz.
Kanka short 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 short.
Şimdi öyle düştü.
Ben full 60 Ez oynamışım ama.
Lan yok yok.
Kanka bekle midi smoke'layacağım short oynayalım.
Short short.
Grafik düşünce 60'a sabitliyor.
Bir saniye bekle mid smoke
Ne düşünce?
Önden gidiyorsun amına koyayım.
düşsün.
Bilo çok önden gittin sen. Amına koyayım.
Gelmiyorsunuz ki ama.
Oğlum adam görmeden vurdu ya.
Bir tane short var.
Short hala adam var.
Var var var.
Flash'a bakma.
Rampa. Altta da var kanka şeyde.
Bitti bitti.
Sizde.
Ya.
Siz aşağıdan vurdu ya.
Umut 96 vurmuş direkt tek mermi amına koyayım.
Oğlum bu salak rastgele tarayıp vurdu direkt smoke'tan pistolle ya.
Smoke'tan bir tane yedim amına.
Atış 78 vurmuş. 6.
Karşı çok mu güçlü oldu acaba?
Abi bizde oynayan var mı oyunu?
Alırız ya.
Ben hiç oynamıyorum mesela.
Oğlum biz sana güvendik Emre bu arada biliyor musun?
Senin götünü sikeyim.
Umut,
Zaten biz senden beklentiye girdik amına.
Biz seni beklentiye alarak şey yapmıştık.
<laughs> Umut her zaman oynuyor amına, görüyorum ben.
Umut full oynuyor ya.
Ben dedim Emre oyunu yenince acaba sıkıntı olur mu dedim.
Bir rush gelir abi, orası cidden geliyor.
Ya rushlamış. Kanka iki kişi B'de, bir kişi tünelde şu anda.
Bakıyor bak. Bir tane mid var.
Tünel rushladı Umut.
Long'a gelsene biraz.
Bir mid iki o zaman.
Tünel mi var? Vay amına koyayım ya.
Birisi midde, birisi midde.
Kaç aman koyayım kaç.
Lan yürü lan.
Oğlum ben Umut'u long'da zannettim.
Biri mid açıldı kanka.
Mid geldi. Tutarak vuruyor.
Canım yok.
Ne koyayım, çok bozuk silah ya. Herkes P90 almış, B9 almış amına koyayım.
MP9 almış kanka canım yok diyor.
Ya
Salağın biri SSC almış bekle ama vurayım piç.
ne yapıyoruz?
Kanka B oynayabilirsiniz ya 3 kişi B yakınsınız.
Ben bir tünele bakacağım Umut piçi rushladı mı diye. Yarrağı yedi.
Bir tane mid var. Bir mid bir short.
Short'ta adam var, short adam var.
B'ye side'a girsene bir mid bir short bir side'a gitsene B'de.
Bakmayın short'a.
Side'da en fazla bir vardır kanka.
Tamam ben de gidiyorum sayda.
Lan 4 kişi girin side'a direkt 4 kişi girin.
Bombayı aldım.
Tek o side'daki tamam.
Yedi biraz öldü.
Biri midde biri şeydeydi.
Şu anda şurada. Window.
Arkadan geliyor. Elden geliyor bir tane.
Arka nere lan?
Tünelde biri.
Helal öldü tünel.
Öldü, tünel öldü.
Umut kaldı.
Side içi, side içi, side içi.
Helal.
Oğlum adam oraya nasıl geçti ama siz buradayken.
Lan ben flash dedim ya.
Ben siz varsınız diye
Çok bakmadım bilerek.
Helal helal helal.
koşuyordum, baktım Umut geçiyor önde.
Oyun kastı lan bir.
Evet bende de öyle oldu. Niye oldu anlamadım da.
Kayıttan dolayı mı bir FPS'im iyi değil ya. 230-240'da dolanıyor. Ya şu an 230-240'da fight'ta düşüyor amına.
Ben direkt tünel rushlayacağım ya.
Kanka Umut'un sesi duydum. B'yi 2 kişi alın dedi.
Ne işimize yarıyor kanka, ben bir şey taktik üretemedim.
A'da 3 kişi var demek ki.
Ses verme, ses verme, ses verme.
Bir tane mid vardır.
Fake atar bu fake.
Bir de flash geldi lan bir tane.
Ya bak.
Mid görmedim hiç.
Oğlum ses vermeyeydin.
Flash attım fake.
Ha neyse.
Fake attım kanka.
Ben burada pusacağım kanka, durun.
Sen biraz tut tara oraya bir şeyler yap.
Short smoke çıktı. Flash attı short flash
Short.
Yok ya.
attılar.
Biri long'da. Ne yapacağız?
Birisi B'de hala da nerede ama?
Smoke yakın kapıda.
Long öldü. Ben gidiyorum long.
Ah vurdum da ölme. İki mid var, iki mid var.
Long diyorum.
Onur bir mid daha var. Öldü tamam, o da öldü. Karda karda karda.
Karda.
Oğlum bu beni duymuyor mu amına koyayım? <laughs> Koşuyor önüne.
Helal lan.
<laughs>
Muzluva kahvesini tek yakaladım amına koy. Yine dondu lan.
Köşeye mi sıkıştırdım canım.
Oyun başlarken donuyor ya.
<laughs> B'de bir saat beklemem amına koyayım olur diye.
Bilo sat onu, Bilo sat onu, sat onu.
Enes o arpalı.
Umut piçi 96 yemiş.
Eyvallah.
Kanka 9 atış 96 nasıl olabiliyor?
9 mu? Ne oynuyorsun amına koyayım?
AK oynuyorum amına koyayım.
Hiç görmedim lan midden geçen. Kanka stack olabilir, short push falan da olabilir, mid push olabilir.
Ben longa çıkıyorum bir tane.
A'ya gitmeyin isterseniz, B'ye mi dönsek hiç görmedim.
Longa nade geldi ya.
Ben bir smoke atmaya çalışayım müttübe. Neredeydi amına koyayım?
Bunlar bir yerde stack bekliyor gibi ya.
Oğlum tünel içinde bir duruyor ya.
Mal piç. O an arkamda Bilo amına koyayım korktum lan.
Amına koyayım. Smoke lan.
Oo.
Enes relatif olarak kaldı.
Short'ta birisi muhtemelen short'tan atladı.
Duydun mu?
Infosu var mı ya?
Yok.
Info yok.
Heisenberg gerçi ama her yerde olabilir.
Senin arkan bile olabilir o. Ha.
City'de. City.
Geçtim bir de.
Heisenberg'da zaten o.
Tur alırsanız görürsün amına koyayım. Belli olmaz o iplerin işi de.
Al amına koyayım. Bilo!
Rahat ya rahat.
Altı bastı baba.
Vuramıyor muydun ya?
M4 alın lan, M4, M4 alın.
Vuramıyordum.
Onur Baba taşıyor amına koyayım.
O kadar alayım dedim de olmadı.
Oğlum M4 alın amına koyayım ya.
Ben AWP'yi çektim baba.
Hay sokayım kafanıza.
Sen niye M4 istiyorsun lan? Alex beni bloklama sakın, koşayım direkt mi de önüme yürüme.
Kanka M4'ün şeyi çok iyi ya. Spreyi çok kolay amına koyayım. Ben sprey atamıyorum AK ile.
Bir de atlıyorum ben direkt, beni bloklamayın canım. Mustafa peşini vuracağım.
Sen de mi AWP'sin?
Ben AP'ydim lan iki eldir. İki zıpladı. Ya o piç benim yaptığım şeyi yaptı. Kanka o daha avantajlı Muzo ya, boş ver.
Piç ya yakaladım.
Kanka bir şey ver. AP var, smoke'la. Smokesuz geçmeyin oradan sakın. City'de biri tarıyor City'de.
Short'ta. Short arıyor.
Bir City bir short. Muzo smoke çıkar kanka, dikkat et ya. Yakından bir anda çıkar, açık çıkıyor.
Bir tane daha var.
Ama Muzo öldü.
Short'ta.
Short'ta, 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 Muzo short'ta. Short'ta.
Bilal bekle.
Tamam göstermeyin lan, ben bakıyorum AWP'yle.
Bilal bekle.
AWP oynuyor.
Muzo vurur, AP'si var.
Gösterme gösterme.
Long geldi, long geldi.
Long'da biri.
İki kişi miymiş oğlum?
Short'ta kanka şu anda.
Yok short.
Çık
Ben de son
Sağda.
Bilal, çık Bilal.
çık vur çık vur çık vur.
Helal lan sana Muzo.
Kanka amına koyayım, ben tek kişi var zannediyorum.
Aa. Oğlum ben o piçe vurmuşum amına koyayım, AP'yle ölmemiş, 74 yemiş ya. Kafası gözüküyordu sadece sıktığımda.
M4 gene mi yok ya? Hay sokayım.
Umut içi eğilerek mi bakıyor kanka?
Evet. Mid'den öyle bakıyor kanka. Direkt kafası gözükecek.
Ya kanka bir anda kafasını kaldırıyor. Önde eğiliyor, sen bir anda çıkmış gibi oluyor. T daha avantajlı.
Ben de eğilsem.
Şey City daha avantajlı kanka. Yok o T şeyde oluyor.
Yarra yedi.
Helal.
La.
Bir dikkat ya.
Bu atamadık ya.
Hiç nasıl gördün orada ya? Alt tünelde kanka.
Nerede?
Muzlu alt tünelde. Alt tünelde yani. Short gitmiş olabilir.
Ya orospu.
Nerede kanka?
Alt tüneldeydi Muzlu.
Muzo hala açılı kaldı.
Oradan çıktı şu anda. Short ya da City.
Oh. Ya ben nasıl vuramadım bu salağa? Long long long. Long'dan da geliyor ama.
Tamam. Öteki short'taydı. Yo, short olabilir evet.
Gitti olabilir.
Ati Baba SSC oynuyor.
Rampa.
O nasıl değmez lan?
Oh helal.
Helal helal.
Helal.
Oğlum içinden geçti mermi.
Kanka aklınızda bulunsun. Ati Baba her zaman rampa oynuyor amına koyayım. Her zaman.
Rampa nere lan?
Tamam.
Ya şey işte sayda kuruyorsun ya, City'den yürüyüp rampaya
O öldürdüğümüz yer değil mi?
He.
geliyor.
He ora.
Aynı taktik bence.
Ben AWP'yim, bana bomba atmayın.
Ya adam bak 4 vs'dir aynı şeyi yapıyor. Emin olun ezberledim artık.
Bana atma.
Sakin ol canım. Biraz sinirlisin.
<laughs> Öncelikle sakin ol.
Şimdi smokladım. Smoke tuttum bekle.
Adam mid yürümüş lan. Yakın.
Adam var şu an bir tane.
Altın olabilir.
Long çıkmış mıdır acaba ya?
B bence B.
Şöyle boş.
Long'a girdim ben. Long diyorum lan, short pardon. Kanka A boş.
Rampa rampa bir tane daha var.
Vur onu. Ya abi.
Aman koyayım. Helal lan.
Bomba nerede lan?
B'deydi kanka. O en son B'deydi.
Kanka B'de o ya.
Bomba B'de niye düşmüş ama?
Pusuyor muhtemelen kanka ya. Biz Loda'ydı bomba orada düşürdük.
Orada A boş infosu bozdu oyunu biraz.
Kanka B gelin dedik de A'ya çıkıyorsunuz amına.
Ne?
Neredeymiş lan?
Enti kanka solda.
Soldadır.
Sol daha yakındaydı. Arabanın orada değil, daha yakını var ya, orada gözükmüyor.
He.
Paramız yok ya, çekmeyelim isterseniz.
Gerçi sonuncu AT'ydi değil mi amına koyayım?
Bende para var, atayım silah size.
Kesin pusuyordur da.
Kanka
Atma atma, bence bu Eko ya. Eko ya.
kaç kişi atabileceksin ya, siktir et.
Gerçi Alex Mor'unda da var lan.
Emre'de para var.
He, yok lan Bilal'de. Alex atsana. Drop.
Bende para var ya.
Silah dropla Emre.
Eyvallah. Ben bir lower'a
Lan ben neydi almadım ya.
Ben tünel bol.
gideceğim.
Suyum istiyorsan canım da.
Kanka lower'dan short vurmaya deneyeceğim, bir de çıkacağım ben bir ya. Shift geldi.
Yakın yakın.
Açıldı ipne.
Helal.
Kanka bu amcıklar geriden AWP ile bakıyor, yakından da biri pushluyor. Her el aynı amına koyayım.
Tamam ben AP peek atacağım, bekleyin. Ses vermesen iyiydi Alex Morno.
Bak.
Çok yakın, çok yakın. Ne?
Kanka B'den ayrılıyor şu an adam biri.
A'da.
Windows'da. Şurada Windows'da şu an açıldı. Windows'da.
A'dan vurdu beni. A'da bir tane.
Beklesene kanka, ben dolanacağım short'tan.
Soldan silah al. Soldan silah al.
Ben short'tan dolanıyorum, bekle beni.
Bakayım klavyeye alışamadım ki.
Arabada bir tanesi.
Karda aynen.
Onur bombayı al, B'ye koş lan.
Öteki ya bizim base'de ya da mid'de, dikkat edin ha.
A'daydı kanka. Çakal. Çakal A'daydı, dikkat et.
Tünel falan gelecek büyük ihtimalle. Helal.
Ne işi var bunun bu kütüphanesinin dağda ne işi var amına?
Mid bakıyorum ben.
Ben tünel gideceğim, Umut rushlarsa onu arkalayacağım ya.
Kanka tünele dikkatli çık ya.
Belki sesimi bile duymamış.
Olabiliyorlar.
Sıkıntılı bir yer tünel, sıkıntılı bir yer, dikkatli çık.
Shift'le gideceğim ya full.
İşte o bir anda koşa koşa gelebilir, ona dikkat et.
İki kişi B geçti kanka. İki kişi B.
Ya amına kodum Berat short'a gelince buff geliyor bu çocuğa ya.
Bir tane daha varmış ya.
Smoklamışlar, hiçbir şey göremiyorum lan.
Helal bokan bro.
Mid A'ya gidiyor kanka. Sesini duydum.
Bomba düştü ya.
Biri long.
Long kapıda bomba düştü, hepsi bombaya gidiyor kanka. Mid'de bir tane daha var, çıkacak önüne Onur. Oradan çıkacak. Helal Muzo.
Ya gel de HS attı amına.
İki kişi de kanka muhtemelen kardalar.
İkisi de bombada bekliyor kanka ya. Long'da.
Şurada.
Umut long'tu.
Birinin sesi direkt burada. Sağda pusular kanka. Sağda şurada şeyde.
Pit'in orada herhalde.
Aynen direkt sağda. Şu pitin direkt solunda kalıyor.
Kanka sana uzaklar sanırım Muzo ya. Yanlış info vermek istemem ama. Ya bayağı long'un içindeler gibi sanki.
Tutsan anlarlar mı ya?
Onur sana bakarlar kanka, seni unutmazlar. Dikkatli çık. Ya da Onur ses yapsın, Muzo öyle çıksın.
Biraz bekleyin biraz.
Smoke'um var. Aslında smoke atıp alabilirsin bombayı da solda olabilir adam.
Ya kanka birinizde AP var, birinizde canı az ya. Birbirinizi bekleyin diyeceğim de.
Pit pit gördüm amına koyayım, kafası da gözük.
Helal lan sana.
Helal lan.
Onur destek lazım, çık.
Aldık bombayı, bombayı aldık.
B'ye gidiyorum ben, B'ye gidiyorum.
Onur bombayı aldı, Onur bombayı aldı. Geri dön kanka istersen.
B'ye git, B'ye git, B'ye git. Gideyim.
O da arkasından gitti bence.
Bu tık tık gelen ses ne ya?
Şey lan oto sıkıyor amına koyayım bizim şeyde.
Tam nasıl sıkıyor biri orası.
Çift bas Muzo, Muzo, Muzo.
Değil mi?
Pus sola kanka, bekle bence. Short'ta kanka şu an. Şeye çıktı.
Bıçak deneyeyim mi? Silahımın ucu gözükür mü?
Bak deneme, bekle bekle. Duvara bak, duvara bak, duvara bak birazcık.
Bıçakla bıçakla bıçak. Bekle bekle, o şip basar şimdi bekle. Lan bıçaklardın ya.
Ya amca hızlı gidiyor ya.
Umut'u bıçaklardın kanka ya. Önümdeyken bıçaklasın.
Lan orada biraz beklese amına bıçağı attıydım amcaya ya.
Bir şey diyeyim mi? Hızlı davransan tam çıktığında bıçaklamıştın ya. Güzeldi, güzel yere pustun. Oğlum kayıttaydım, tam da seni izliyordum ama bıçaklasam mükemmeldi ya.
Kanka çok hızlı gidiyor oğlum ya. Yetişmenin imkanı yok ki. Adam koşarak gidiyor.
Sana bir yakın geçti ya orada ilk çıkarken.
AWP'yi alın lan. Yusuff AWP'yi al da AWP'yi al bir bakarsın. Buna AK at. Ha.
Ben yine short gidiyorum. Short diyorum ya tünel.
Bir de vur. Ah aslan kardeşim. <laughs> Aslanım benim ya.
Nereye gitmiyoruz ya?
Bir tane gördüm be. Başka emin değilim.
<laughs> Hadi.
Nerede vurdun Eren?
Kapıda kanka de kapıda.
Öldü.
Girdim ayağa gel.
Lan beni nate'leme ya.
Pardon canım.
Oğlum oynamak daha avantajlı amına koyayım. Hiç manası yok ki City oynamanın.
Yok lan değil normalde biz niye bu kadar
Kanka B boş lan herhalde.
Orası bana sal, orası bana sal.
iyi aldık bilmiyorum da.
Lan B boş.
A'ya kurdum kanka zaten.
A kanka.
Bir tane Heisenberg kaldı. Her yer boş ama. O da duvardan 94 vurmuş lan önce.
Çok iyi tutuyoruz lan hadi.
Haydi haydi. Onlar kuduruyor şu anda.
İyi yarrağı yediler. Oğlum onu Berat'a bir tek atmışım.
Alışıyor beyler.
Yusuff.
Alışıyorum yavaştan.
Onur'un bana attığı vuruşla aynı ama.
<laughs> Kanka Umut Piçi de koşa koşa geliyordu amına koyayım bitten. Kafasına yedi AP'yi.
Ati'yi vuruşumu kaydettin mi?
Hangisini?
Pit'tekini vurdum ya.
Orayı izleyemedim ya. Başkası Onur izliyordu.
Ya yapma ya. Oğlum o vuruş nasıl kaçar kanka?
Bir mit var, body yedim.
Site.
Bir CT.
Helal.
Bir CT.
Mid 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 City şu anda City. Mid City.
Short'u gördüm. Kanka şeyden çıkıyor.
Helal oğlum size.
Helal.
Helal oğlum size.
<laughs>
Kanka şimdi savunmacı. Oğlum biz bir şey diyeyim mi? Diye önceki ele ağır iletişimsizlikten kaybetmişiz ya.
Evet kanka.
Allah Mustafa'ya dayadım geldim.
<laughs> Helal lan Mustafa, çok büyük adamsın sen.
He?
Kanka oraya pustu. Zeus bekletiyorum size.
Kanka ben B'ye gidiyorum. Beni B'ye tek salsanıza ya.
Ölmüyor. Ben B'ye gelmeyeyim mi?
Tamam. Ben short ya.
Ben smoke atıp tarayacağım kanka şeyle. Beni B'de tek salın bakayım. Deneyeceğim.
Gelmeyeyim. Ben yine rush diyecekler A'ya amına koyayım. Yapacak ya.
İşte o yüzden diyorum B oynamıyor bunlar.
Tamam ben short'tan destek gelirim ya.
Long değil mi yine?
A mı?
Aa.
Long.
Long adam var kanka. Long long.
Bilal de arkalarından geliyor, geri dönemezler.
Kanka long long long. Hepsi long.
Long long.
Tek karşında. Öteki de orada kanka. Öteki de orada bir yerde.
Ben bir de bakacağım, SSC aldım.
El aşağılayıcı gülüş attı amına koyayım. Siz fark etmediniz mi?
<laughs> Duydum.
<laughs> Oldu ya burada her şeyi.
<laughs> Bastı, bir tık güldü, geri sustu.
Dark var bakıyor.
İki mid.
Yusuff short var mı?
Karbon attım da geri
Oha
Oo.
zekalı.
kafana.
<laughs>
Orasının
Eşekler yedi.
Bir çıktı bir tane. Xbox'ta, Xbox'ta.
Bomba düştü beyler.
Ya nasıl oluyor ya?
Kanka şu kapının orada.
da kanka.
Helal. Oğlum herkese vurmuşum.
Oy!
Kanka Ati Baba'yla Enes'i bir vurdum. Biri Dark'ta, biri koşuyor. Karbon yedi SSC'de.
Bana drop atabilecek var mı? Yok.
Kim lan ayıpsın.
Kim istiyor?
Sat onu, sat onu atarım. Sat onu.
Yani
Sen M9 mu oynuyorsun?
Bu daha iyi silah oğlum. <laughs> Koşarak vuruyorum bunda.
ben şu iki long bir short
<laughs> Tam orospu
Yusuff
yapın kanka.
silahı bu.
B'ye geliyorum.
Sen B'ye mi gidiyorsun? Ben short'a gidiyorum.
Tamam.
Hadi böyle koşturuyoruz.
Kanka iki long yapın.
Koş long tutacağız.
Bir short.
<laughs>
Kanka bakan yok midden.
Dark yok.
Tamam siz B'ye geçin kanka, ben şey yaparım.
Şey olabilir.
Short'tan söylerim bu arada.
Mid'e bak kim bakacak lan?
Ben middeyim, short'tayım.
Long boş gibi kanka şu anda hiç ses yok.
Emre açıl. Açıl açıl. Açıl.
Ha bak kendisi sanırım zıpladı biri.
Boş.
Bilo sen pus oraya.
İnfo almamız
Attım ne?
Bilo pus oraya, pus oraya, pus oraya.
lazım info.
Ben çıkacağım, biri gelirse direkt vuracaksın sen onu. Ben araştıracağım şu anda.
Tamam tamam. Sen öbür kapıya git ben. Yani de rush'la. A boş galiba.
Şimdi bura bomboş, bura boş kanka, bura boş.
Kanka.
Mid gördün.
Short olabilirler bak.
Short bak direkt. Tamam B'ye gidiyoruz kanka.
Neredeler?
Ya s**eyim ya.
B'ye koş, B'ye koş.
Lan şu Berat'a ölmeyelim ya. Alt tünelde kanka, alt tünelde.
Kanka koşarak vurunca.
Geliyor.
Geliyor bana geliyor.
Emre vurur onu.
Bıçak bıçak bıçak. Lan oğlum bıçak ya.
Arka alacak.
Oğlum atardı lan bu arada.
Baktı sola baktı.
Umut'la buzdolap içine kucağa aldım.
Ağır sikiyordu oğlum.
Lan Yusuff ben durarak sıkamıyorum ya.
Bana M4 atacak bir baba yiğit var mı ya?
Ya kanka <laughs> P9 oyna o zaman.
Yusuff bana M4 atsana abi.
Ne?
A1 atsana da bana. Varsa ben şunu atayım size.
Param yok ki. Ha,
A1.
anladım.
Baba Umut ağlamaya başladı. İlkel yenince nasıl mutluydu amcık.
İlk el yenerken bir şey yoktu amına koyayım. İlk elde aynı skor bizdeydi.
Eee lale.
Short bak, long şeye dark bakıyor. Long bakıyor.
Dark bakıyor.
Bilal canım çıktı. Flash attım bir tane. Çıktı lan önünde.
Ya!
Bilal flash'la mı öldürdü amına koyayım? Adamı flash'la öldürdü Bilal.
Yanıcı da öldü.
Nasıl flash öldü lan?
Flash'la öldürdü lan adamı.
Adam flash'ı çarpıp mı öldü?
İkisi de long. İkisi de long.
Flash'la öldürdü. Flash gözüktü orada öldürüşü amına koyayım.
Mustafa öldü de.
Mustafa kayıt aldı Mustafa. Bakarız ona.
Az canı var pitte. Şaka yapıyorum. Cidden flash'la mı öldürdü amına koyayım?
Harbi flash'la öldü.
Flash da öldürdü lan flash.
Yanıcı değil miydi kanka?
Yok flash flash.
Yanıcıydı oğlum.
Lan flash gözüküyor. Flash'la hasar vurdu.
Bu arada. Yok lan flash'la ben asist yaptım amına koyayım.
Ben yanıcı gördüm.
Yok yok ben flash'la asist yaptım.
Ben yanıcı gördüm ya. Flash'ı öldürmemiştir amına koyayım, saçmalamayın.
Yanıcı yanıcı.
İyi siktik ha. İntikamı aldık direkt amına koyayım. 13'e 3. Skoru kaydedelim de bak Mustafa piçi kaç vurmuş? 8 vurmuş amına koyayım.